Herkese merhabalar. Son zamanlarda gündemi olan bir konudan bahsetmek istiyorum. O da beyaz yakalılar. Kim bu beyaz yakalılar? Aslında hepimiziz. Hayatımız boyunca deli gibi çalıştık. Süper bir şirkete girelim. Harika bir CV'miz olsun. Neden? Yani mülakatlar zaten ayrı bir boyut. O kadar çok mülakata girdim ki çünkü benim çok kısa bir zamana kadar en büyük hayalim harika bir şirkette harika bir konumda olmaktı. Peki işlere nasıl başvuruyordum? Favorim LinkedIn'di çünkü bir kere profilinizi oluşturduğunuzda kolay başvuru seçeneğini tıklayıp bütün işlere başvurabiliyordunuz. Ama tabii bir de öyle şirketler var ki onların kendi web sayfalarına girip baştan CV'nizi doldurmanızı istiyorlar. Ama tamamen zaman kaybıydı. Bu yüzden kolay başvuruyu filtreleyip LinkedIn'den benimle alakalı bütün işlere başvuruyordum. Hatta bu öyle bir aşamaya geldi ki hobi haline dönüştü. Yani diğer sosyal mecralara asla girmeyip sadece bütün gün LinkedIn'den iş başvurusu yapıyordum. Başvuru yapmadığım zaman elim ayağım titriyordu. Başvuru yaptım, mülakatlara girdim, işe aldım. Bütün hevesim kaçıyordu. Daha fazla mülakata girmek istiyordum. Daha fazla işe <laughs> başvurmak istiyordum. <laughs> Yani hastalık olmuştu bu bende artık. Beyaz yaka hastalığı. Bu şirketlerin tabii ki bir sürü benefiti vardı. Neydi bu benefitler? Çalışanlarına sundukları, nasıl denir? Lütfet, hani Ne bu lütuflar?
Lütuflar.
Yani regliyken ayda bir kere işe gitmeyebiliyorsunuz. Sağ olsunlar. Ama bunu teklif ederseniz yanlış da anlaşılabilirsiniz. Doğum günü izinleri var. Eğer doğum gününüzse o gün ondan bir ay önceden ayarlayıp izin almanız gerekiyor. Ve biraz şu işe başvurma süreçlerinden bahsedelim. İşe başvururken ne oluyor? LinkedIn'i açıyorsunuz. İş ilanları sayfasına giriyorsunuz. Şimdi bu ilan sayfası çok önemli. Çünkü burada bir sürü filtreleme yapabilirsiniz. İşe aradığınız konumu filtreleyebilirsiniz. Ama dikkat edin, remote seçseniz bile konum çok önemli. Benim dilim yandı, sizinki yanmasın. Şimdi iş ilanları sayfasına girdiniz. Nerede çalışacağınızı filtreleyebilirsiniz. Nasıl çalışacağınızı filtreleyebilirsiniz. Ofis seçebilirsiniz, hibrit seçebilirsiniz. Keywordler yazabilirsiniz. Örneğin size regl izni sunan bir şirket istiyorsanız iş arama çubuğuna regl yazabilirsiniz. İşe yarıyor, deneyin. Evet, bir tane dişinize göre iş ilanı buldunuz. İçine giriyorsunuz. Bakalım sizden ne istiyorlar ve size ne lütfediyorlar. 20 yıllık tecrübe. Ama çok da yaşlı olmasın. Mutlaka master yapmış olsun. 6 tane de dil bilsin. Ama maaş beklentisi olarak 20 bin liradan fazla para veremiyoruz. Harika bir ilan değil mi? Ben olsam başvururdum mesela. Tabii bir de benim favori olan iş ilanlarım da var. Onlar da şunlar. Yeni mezun olmanız gerekiyor başvurmak için. Çünkü sizi geliştirecekler ve sizi yetiştirecekler. Beyninizi yıkayacaklar. Şimdi sizden ne isteyecekler? 1.
CV'nin dolu mu? Çünkü CV'nin dolu olması lazım. 2. Sertifika programlarına katıldın mı? Çünkü biliyorsunuz sertifikalar müthiş önemli. Ama daha da önemlisi sertifika programlarına katılmış olabilirsin. Ama onlar bizim onayladığımız sertifika programları mı diye soracaklar sana. Tabi yeni mezunsan bir de yaklaşık bir 3 senelik de staj falan yapmış olman gerekiyor. Ha bir de sana stajdan neden çıktın diye soruyorlar. Staj süresi bitti. Sizin karakteristik özellikleriniz de çok önemli. 1. Takım oyuncusu musunuz? Bir takım içerisinde çalıştığın zaman belaya davetiye çıkarıyorsundur. Neden? Bu bizim muhteşem ofis kültürümüzde mutlaka dedikodular olur, ayak kaydırmalar olur, birbirine iftira atmalar olur. Dolayısıyla takım oyuncusu olmanın zaten imkanı yok. Proaktif misin? Şimdi bu çok önemli bir kelime. Çünkü son zamanlarda moda oldu. Proaktif olman senden istenir. Aynı anda birden fazla işi yapmak, kendi görev tanımının dışındaki konularda da uzman olman senden istenir. Çünkü ne kadar az insan çalışan o kadar az gider şirketler için. Şimdi bir sonraki önemli olan da multitasking. Şimdi multitasking aslında birden fazla işi aynı anda yapmak. Fakat bizim şirketlerimizde şöyle oluyor. Aynı anda hem Türk kahvesi yapıp, aynı anda hem lunch saatini arkadaşlarına set edip, aynı anda hem fake bir e-posta yazman lazım. Bunu yapabiliyorsan bu çok kıymetli şirketler için. İşte biz buna multitasking diyoruz. Esnek çalışma saatleri. Ne kadar esneksin? Geceleri kaç saat uyursan sana yeter. Çünkü 6 saatten fazla uyumak istiyorsan o çok büyük sıkıntı. Çünkü gece 12'ye kadar çalışman lazım. Biz de buna esnek çalışma saatleri diyoruz. Ama asla ve asla ekstra çalışma saatleri için sana para ödemeyecekler. Eğer esnek çalışma saatlerine uygun biriysen mutlaka CV'ne yaz. Çünkü seni hiçbir şirket kaçırmak istemez. Çözüm odaklı olmak da çok önemli. Mutlaka iş ilanlarına yazarlar. Aranılan özellikler çözüm odaklı olmak. Yani ben çoğu zaman kaos odaklı olmama rağmen çözüm odaklı olduğumu iddia edip bir sürü işe girdim. Nedir bu çözüm odaklılık? Çözmelerini istedikleri problem sana yaptıkları mobbinge susman da olabilir. Çünkü o da bir çözüm. Susuyorsun, problem çıkarmıyorsun, çözüm odaklısın. Bir nevi koyunsun. Tabii bir de senden aksiyon almanı isteyecekler. Burası çok kritik. Yeterince hızlı aksiyon alman daha da önemli. Bir de daha da kötüsü, o kadar uzun süre beyaz yakalı olarak çalışınca günlük hayatında da aksiyon almaya <laughs> başlıyorsun. Aksiyon almamayı da öğrenmen lazım. Hatta bu hayatta başıma gelen her şey fazla aksiyon almaktan oldu.
Allah'ım, her şeyi anlatmamalıydım.
Best practice paylaşmak. Bir konuyu ne kadar iyi yaparsan o kadar iyi. Çünkü o best practice'ini insanlarla paylaşabilirsin. Hava attığın belli olmaz. Tabii şimdi kick-off'lar da çok önemli. Yeni bir şeye başlayacaksak bir kick-off meeting olur mutlaka. Onu bir kick-off'larız ve başlarız. One to one'lar da cabası.
Yani ayda bir kez one to one yapmadan uyuyamıyorum. Gerekli toplantıları da schedule etmeyi sakın unutmayın. Ve benim en sevdiğim farewell. Veda. Veda etmek. Veda ederken de bir toplantı yapman lazım. Peki mülakatta ne olacak? Şimdi öncelikle mülakata girmeden önce şirketin internet sayfasını açıp iyicene bir araştırın. Nelere dikkat ediyorlar? Değerleri neler? Onlara bir bakın. Bütün değerleri tek tek yazın. Sonra bu değerleri siz nasıl uygulayabilirsiniz onları da yazın. Örneğin değerlerinden bir tanesi takım çalışması. Şimdi bu onların bir değeri olduğu için otomatikman sizin de bir değeriniz oluyor. Dolayısıyla mülakatta mutlaka takım çalışmasına yatkın olduğunuzu belirtin. Mülakata girmeden önce böyle çok ciddi ceket, gömlek de giymemen lazım. Çünkü bu çok geleneksel oluyor. Şimdi birçok startup bunu istemez. Spora gider gibi de giyinmemen lazım. Çünkü o da değer vermemiş gibi göründüğün anlamına geliyor. Mülakata girdin. Öncelikle sana hoş geldin diyorlar. Büyük ihtimalle bu arada sana direkt isminle hitap edecekler. Siz demeyecekler, sen diyecekler. Ama şunu unutma. Sen siz diyemezsin. Yoksa saygısız olabilirsin. Çünkü bu tarz corporate ifadeleri istemediklerini iddia eden şirketler genellikle son derece corporate'lar. Sürekli gülümsemek zorundasınız ki sizi böyle lanet biri olarak görmesinler. Sonra sizinle birbirinden değerli metrik ölçen sorular soracaklar. Örneğin bize en güçlü yanını söyler misin? Ben çok düşündüm. Benim en güçlü yanım ne olabilir diye. Ya o en güçlü yanım olarak yazdığım her şey itici, çok çalışırım. Şimdi ben bunu söylersem bu sefer adam şunu düşünüyor. Ya şimdi çok çalışırsa rekabetçi de olabilir. Şirketteki colleague'ler tarafından sevilmeyebilir. Ya da fazla mesai yapıp para isteyebilir. Şimdi çok çalışkan olmak da elendi. Bu güçlü bir yön değil. Hırslıyım diyemezsin. Aslında hırslı olmak seni dünyada ayakta tutan ve güçlü tutan survival bir özellik. Ama diyemezsin. Çünkü hırslıyım dersen direkt banlanıyorsun. Ama rekabetçi olursanız şirket buna bayılır. Hırslıyım demeyeceksiniz. Rekabetçiyim diyeceksiniz. Ama benim favorim ne biliyor musunuz? Özverili olmak. Çok çalışkan olmak değil. Çünkü çok çalışanı istemezler. Ama eğer özveriliyseniz bu aynı zamanda alt metinde şu anlama gelir. Kendimden ödün vermeyi çok severim ve bundan zevk alırım. Gelelim zayıf yönlerinize. Şimdi burası çok önemli çünkü öyle bir zayıf yön söylemeniz gerekiyor ki gerçekten zayıf yönünüz olmaması lazım. Örneğin zaman yönetiminde sıkıntım var <laughs> derseniz güle güle, hoşça kalın. Eğer zayıf yönlerinizden bir tanesi eleştiriye tahammül edememekse goodbye. Çünkü hiçbir şirket sizi almayacaktır. Neden? Çünkü müdürler feedback vermeye bayılırlar. Ben bir atasözü buldum. Feedback'in iyisi kötüsü olmaz. Bir başka harika mülakat sorusu. Bize ne katabilirsin? Bize kendinden ne kadarını verebilirsin? Ne kadarına gönüllüsün? Çünkü ileride dava açarsan başımız belaya girmesin. Mülakatta size soracakları bir diğer soru ise siz neden işe alalım? İşte bu şirketi yağlamanız, ballamanız gereken kısım. Burada çok dikkatli olun. Yan haklardan bahsedin. Maaştan bahsedin derdim ama maaştan bahsedemez.
Bir diğer soru. Sizi en çok ne motive eder? Şimdi hepimiz burada cevabı biliyoruz. Gelelim benim en çok hoşuma giden konuya. Böyle önünüze baktığınız zaman bir sürü size verdikleri hediyelik eşyaları göreceksiniz. Üzerinde de şirketin amblemi olan. Çünkü şirketler son zamanlarda bunlara bayılıyor. Yani şahsen benim evimde bir hediyelik dükkanı açacak kadar malzeme var. Eğer şirket size kalem hediye ettiyse o kadar havalı değil. Ama matara hediye ettiyse wow, işte o şirkette çalışılır. Ama onun da bir üstü var. Eğer size sırt çantası veriyorlarsa kendinizi oraya adayın. Çünkü sırt çantası veren şirketler harika şirketlerdir. Biriktirdiğim sırt çantalarını getir. <laughs> Yani o kadar çok var ki çünkü. Ama bütün bunları yenmenin ve beyaz yakayken mutlu olmanın bir yolu var. Evinden, huzurunla, bilgisayarından çalışabilsen. Ama hayır, o şirkete gelmek zorundasın. O ofise girmek zorundasın. O insanların seni görmesi lazım. Çünkü seni görmeden güne başlayamıyorlar. Seni görmeden şirketin cirosu yükselmiyor. Senin orada bulunman gerekiyor. Bu içerik hoşuna gittiyse, sen de kendini bana yakın hissettiysen lütfen beğenmeyi unutma. Bu sohbetleri de mutlaka devam ettirelim. Hoşça kalın.